Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Anıl şu an tablet oynuyor.
Evet arkadaşlar, kameramız olmadığı için tabletten böyle çekiyoruz şu an.
Evet şu an
Yalnız arkadaşlar bu benim hesabım yani. Şu an benim hesabım, Beste'nin değil. Beste tabletiyle çekiyor.
arkadaş olmak isterseniz hani bir daha gir oraya. Arkadaş olmak isterseniz böyle I D de yazıyor.
Ya ben arkadaşlar sadece kulüpten arkadaş olmayı biliyorum. Bak kulübümüz böyle Man Cafe T A. Çıksana. Ay yanlış yere bastım. Şimdi ben görevlere bakacağım. Çünkü Brawl Pass Plus aldım. Lali Lali diye bir tane çok güzel Brawl Pass Plus kostümü geldi, onu alacağım. Şimdi on kez tekrar diyor. İlk önce şunu yapalım. dokuzdan, hayır pardon, ondan dört çıktı. Ondan sonra yedi, altı, tamam. altı kere tekrar oynamam gerekiyor.
O zaman baş.
Şuradaki kitap, şuradaki kitap niye yok ya? Şuradaki kitap.
Aa, kitap gitmiş herhalde.
Ya bu ne? Dur ben bir dakika, ben bir tabletimi sıfırlayıp yeniden gireceğim. Kitap gitmiş, oyun bozuldu.
Ya da gerçekten gitti.
Gerçekten neden gitsin? Belki de sezon bitmedi ki.
Evet şimdi arkadaşlar maça gireceğiz. Birazdan. Tamam geldi kitabımız. Geldi. Hadi o zaman başlayalım.
O zaman oyun bozulmuş. Yani mesela bak şurada ruh savaşları yazıyordu. Şurada yeniden yazıyordu.
Arkadaşlar bakın Spike var. Yap.
Bak şurada Spike'ın çorabı var. Dur bir daha.
Aa, bir daha yap. Baba bak.
Bir dakika dur, full yapayım. Bak şimdi fırsatım varken kaç artık ruhum Brawl Stars'a ait son yaklaşıyor. Neler olur? Bunun suyu iyi olmayacak. Böyle bir tane ruhlu bir şey var böyle. Bir de dokunma yazıyor. Bakın şurada arkadaşlar Spike'ın çorabı var yani.
Tamam hadi başla artık oyuna arkadaşlar sıkılmasın.
Tamam. Şimdi ben ruh savaşları oynayacağım arkadaşlar. Bakın ben Perl'a böyle kostüm aldım. Şimdi arkadaşlar ben Brawl Pass Plus aldım. Biraz göstereyim, ondan sonra maça gireceğim. Bakın ben Brawl Pass Plus aldım. Etkin diyor. Buraya kadar gelmek istiyorum, elliye kadar ve yirmi dört gün var. Ben yirmi dokuzdayım yani, gelebilirim, inanıyorum kendime.
Ben arkadaşlar otuzdayım yani bir fazlayım. Neyse arkadaşlar. O zaman oyna.
Tamam dur, kamera yaklaştırma, dibime kadar girdim. Şimdi altı bin hasar ver diyordu onda. Ya yine mi oyun bozuldu? Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Neyse boş versen.
Boş ver.
Oyun altı bin hasar vereceğim.
Arkadaşlar odamızdayız şu an. O yüzden fazla internet çekmiyor değil mi burada?
Evet. Galiba o yüzden oyun donuyor.
Evet.
Pardon, donmuyor, bozuluyor.
Evet. Ana arkadaşlar bu arada şu Anıl'ın oynadığı karakterin adı neydi?
Ya Pearl, Pearl.
Pearl. Pearl bayağı güçlüymüş. Bende yok ama.
Ya hani vardı be, sen bana yalan mı söyledin var diye.
Bende Pearl yok.
Bana var demiştin sen.
Orada seni kandırmış, kandırmıştım. Ama arkadaşlar bende bende Kit var.
Neyse benim arkadaşlar kaybetmemiz kaybetmemiz arkadaşlar yani
Kit var. Daha Bibi'yi daha yeni açtım.
yalnız arkadaşlar kaybedince kaybet ister kaybedelim ister kaybetmeyelim. Çünkü arkadaşlar benim görevim sadece rakiplerime altı bin hasar vermek yani. O yüzden kaybederseniz de lütfen sıkılmayın. Çünkü sadece görevleri yapıyorum. O yüzden. Görevler bitince artık kazanmaya deneyeceğim.
Evet arkadaşlar.
altı bin bir hasar vereceğim. İster kaybedeyim ister kaybetmiyorum.
Ama konuşacağın oyna.
Oynuyorum zaten. Hem konuşuyorum hem de oynuyorum. YouTuber'lar da aynı böyle yapıyor. Abi mermim bitiyor ya sürekli.
Arkadaşlar ben şöyle
Şu mermi olayına çok sinir oluyorum.
e, öldü. Doğacak artık. Doğdu.
Gol attılar, neyse boş ver. Kaybeder demiştim ya, kaybedersek bir şey değişmiyor.
Oo.
Aa bak yapmışım görev, tamam.
Tamam.
Bir de tekrar o bir dakika. Bir de tekrar on kez tekrar oynayı diye bir tane görevimiz var. Onu yapacağım. Bak. Şu an dört kere yapmışım. beş kere yaptım.
Anıl şimdi benim hesabım sonra Anıl arkadaşlar kaç tane karakter olduğunu.
beş kere tekrar oynarsam o görevi de yapacağım.
Arkadaşlar Anıl sonra kaç tane karakteri olduğunu.
Abi ne kadar şans, şanslıyım. İki tane El Primo denk geldi ya.
Arkadaşlar sonra benim karakterlerimi ve kendi karakterlerini Anıl gösterecek.
Göstereceğim.
Benim e, I D'mi falan da göstersin. I D ne bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum. Hayır ben biliyorum böyle hesaplarımızın neyiydi o, unuttum. Hesaplarımızın bir şeyiydi böyle. Arkadaş olmak için bir şey işe yarıyordu. Ya abi şu ya bak şu şeyler var ya, şu Jesse'nin köpeği falan. Bir de hiper şarj olunca var ya otomatik Minecraft sistemi gibi oluyor. Minecraft'ı bile biliyor musunuz arkadaşlar? Ben biliyorum Minecraft'ı. Minecraft videoları da çekeceğim.
Anıl canım yüz falan azaldı.
Şuraya atayım çünkü öleceğim Jesse tarafından. Evet öldüm.
Doğuyor şu an. Size onu göstereyim.
Şu an sadece onu gösteriyorum. Birazdan herkes göstereceğim size.
Aha Jesse, Jesse git.
Yak- Anıl yakınlaştırdım, sadece sizi gösteriyorum.
Gol!
Yes! Pro Anıl Erkan gol attı.
Yalnız arkadaşlar, yalnız arkadaşlar ben oyunun sesini kıstım böyle konuşmamı duyursun, duyunuz diye.
Öldü.
Yani sesimi duyunuz diye şu an şey tabletimin sesini kıstım.
Tamam, gol attılar.
Oo, yıldız oyuncu olmuşum. Bak bir kez artmış da neden? Aa dur. Ben yanlışlıkla tekrar oyuna şey butonuna basmayı unutmuşum. Bak bozulmuş, hala duruyor bozulması.
Girmedi.
Benim yirmi dokuza gelmem gerekiyor.
Diğer şeye girelim.
Buraya gelince arkadaşlar bakın şu rozeti verecek. Level'i Lovely'yi aldım bu sefer de onu deneyeyim.
Ben bir...
Benim kırk tane karakterim var.
Arkadaşlar şimdi kaç tane bakalım şuraya.
Şöyle Leyli ile Lovely'yi alalım.
Bir dakika Anıl, bir çık Anıl, karakterlere gir.
Girdim.
kırk karakteri var.
Bakın.
Şimdi benimkine gir. Benimkine.
Senin hesabına mı? Dur senin hesabına gireyim.
Evet.
Dur arkadaşlar nerede de buradaydı.
Ben en çok sevdiğim karakter Bibi.
Bibi.
Bibi'yi çok seviyorum.
Bu karakter Bibi ile Leyli Lovely.
Benim kırk altı karakter. Dur yavaş git, görsünler bir.
Yani altı tane kırk altı tane benden daha fazla.
Tamam yavaş git biraz.
Dur tamam bak şimdi böyle karakterleri var. İsim, isimlerini okumayacağım. Bir falan var.
Dört tane efsanevim var.
Bazı isimlerini okumayacağım vallahi. Okumak istemiyorum çünkü. Yalnız arkadaşlar bu sen Beste Bibi'yi aldı.
Böyle dur ben.
Ben de Lovely ile Lovely'yi nereden aldığımı söylüyorsanız şuradan aldık arkadaşlar. Şuradan bekle göstereceğim.
Buradan aldılar.
Dur bak.
Bakın.
Şu en istediğin
En istediğin savaşçı açtan aldı.
destansıya kadar diyor ya, buradan ben Lely ile Lovely'yi seçtim. Beste de Bibi'yi seçti. İkimize de annem Brawl Pass Plus aldı. Yalnız arkadaşlar biz Brawl Pass aldık. Ondan sonra Brawl Pass Plus'a indirim geldi. O yüzden onu da aldık. <laughs> Tamam şimdi ben on kez tekrar oynayacağım. Şöyle. Neyse ben knockout'ta yapayım on kez.
Aa, bir dakika. Gir bakayım ne kadar. Başlama. Gir bir daha.
Ne oldu? Nereye gireyim?
Oraya gir. Heh. Bakın. Bakın. Bekle. Knockout'un önünde dur. Spike.
O Spike'in şeyi başlıyor şöyle.
Dur bir dakika bir dakika. Çekelim.
Gizem bulduk. Gizem bulduk bak şimdi. Bak şurada Spike fırlıyor, görüyor musunuz?
Baba baba bak.
Bak zombi kafası fırladı. Deminden de Spike'ın oyuncak hali fırladı.
Bir daha bak.
Bak Spike'ın oyuncak ama oyuncak hali fırladı.
Spike fırladı, gördünüz mü?
Bak şimdi zombi kafası fırlayacak.
Bak zombi kafası fırladı neyse. Şimdi ben ne yapayım?
Gizem bulduk arkadaşlar.
Evet, iki tane gizem bulduk. Bir de şuradaki gizemi bulduk. Bak şurada vardı ya deminden. Oyun bozulduğu için gösteremiyorum arkadaşlar. Şurada vardı ya. Bir de. Oyun bozulmasaydı.
Ana şimdi şeyi kabul et.
Burak.
Burak, Burak kabul et.
Burak. Burak.
Evet.
Burak geldi.
Burak'ın bizim kuzenimiz arkadaşlar. Onun hesabını da göster.
Burak. Burak değil o. Burak bizim arkadaşımız. Burak kuzenimiz değil.
Yazıyor bakalım ne yazacak.
Anil yazdı. Anıl yazdı Anıl.
F yaz. Efendim demek F yaz.
Çok. E. Sen. Diyeyim.
Ne yazmış?
Ben yeni hesap aç. Yeni hesap açtım. Seni ona ekleyeyim mi? Ondan oynuyorum. Ben yeni hesap açtım seni açtım.
Tamam yaz.
Seni ona ekleyeyim mi? Ondan oynuyorum. Yeni hesap mı açtım? Bir dakika, bana da mı yeni hesap açacak?
Yok ya. Ondan oynuyorum. Seni ekleyeyim mi diyor.
He, ekleyeyim.
Anıl seni oradan ekleyeyim mi arkadaş olarak diyor.
Arkadaş olalım.
İşte.
Arkadaş olalım yazdım.
Tamam hadi çık. Çık sohbetten.
Dur. Hayır, bir yazsın yazsın. Dur. Şu rozeti koyayım. Dur bir de karakteri seçeyim. Dur, Pearl. Pearl nerede? Cubesi kaç dakika oldu? Kaç dakika?
Bilmiyorum ki bak.
Bakayım dur. Bir dakika, on bir dakika olmuş, tamam.
Sizin mesaj ne kadar?
Olalım. Ekli. Anne ben yeni hesap açtım. Ona ekleyeyim mi?
Ya bir daha okuma. Hadi çık.
Ya ama arkadaş ekli.
Arkadaş olarak ekleyeyim mi diyor. Hadi. Burak'ın şeyini de göster hesabını.
Dur bir dakika, yazıyor yazıyor. Gösteremem şu an. Yazıyorken göstermiyorum. Oyuncu I D Y. I D ne? Oyuncu I D'miz. Oyuncu I D nerede yazıyor?
Bu.
Nerede? Şu hangisi?
Arkadaşlar görüyor şu an. Herhalde bu.
Ha bak şu mu? iki iki.
Evet. Ama sonra de. Sonra. Şu an videoda.
Bir dakika dur. Dur dur.
Arkadaşlar ben yapayım. Arkadaşlar ben bir dakika videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar yaptık.
Sonra I D'mi söylerim. Şimdi oyun oynayalım.
Evet. Çünkü onun ailesi bayağı uzun. Çık bakalım sohbetten. Şimdi giriyoruz.
Şimdi Şimdi ben Burak'la ne oynayayım? Şu knockout'u oynayacaktım.
Anıl Burak'ın şeyini göster ya.
Dur, hesabı da doğru gösterecektim. Bundan knockout bak arkadaşlar, bizim kuzenimiz Yaman. Şu Sünger Bob. Hadi simgelemesini hazırladın mı? O şey Squidward Mortis. Onun simgesini takmış.
altmış altı karakter. Burak nerede? En altta Burak.
E, en altta.
Jesse.
Aa.
Eskiden Bibi'yi seviyordu. Jesse olmuş.
Bu Jesse olmuş da bu kostümü nereden bulmuş? Çok eksi. Kızıl Jesse'ydi bunun adı. Ay.
Burak hangi kötü?
Burak neden iki kişilik kulübe giriyor? Neden bu kadar kötü bir kulübe giriyor neyse.
Neyse boş ver hadi.
yirmi sekiz karakteri var, bayağı az.
Ama neyse hadi. Başlıyoruz arkadaşlar.
Bekle, ben adini biliyorum. Tamam mı?
T M yaz.
T M.
Tamam demek. Hadi ayrıldı. Hadi biz oyunumuza devam edelim.
Sadece T M yok.
on üç dakika geçti Anıl.
Tamam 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 dur. Oynayacağım on kez. Bir dakika dur. beş kez tekrar oynayacağım. Ondan sonra da kazanmayı deneyeceğim.
Artık arkadaşlar konuşmayacağız. Sesini açabilirsin Anıl. Aç sesini.
Yok sesini ben konuşmak istemiyorum. Görev yaparken şu an görev yapıyoruz zaten. Abi keşke Juju olsaydım ya. Abi bak Juju nasıl tutturuyor onları, menzilleri. Allah aşkına onu şaşırıyorum ben. Çünkü uzaktan atan bir karakter. Ben tutturamıyorum, adamlar tutturuyor.
Juju'yu takip edelim o zaman onu sevdiği için.
Abi bizim, bizim takımında Juju var. O kötü oynuyor. Karşı takım nasıl iyi oynuyor.
Şu an Juju'yu takip ediyoruz. Çalıların içine burada. Bu ne? Anıl eliymiş pardon. Evet. Ölecek galiba. Öldü. Kim kaldı? Kimse. Anıl'ı takip edelim.
Rozeti koyacağım. Uy. Bu adam nasıl tutturuyor ha? Tamam Juju'yu öldürdüm, artık başımızda bir tane bela yok. Bir tane daha var, o da belli belası. Al işte öldürdüm. Kimi öldürürsem öldüreyim bir tane bela geliyor işte.
Ya Juju Allah aşkına sen şu çimeni bir gir. Menzilin uzak uzak olacak ama girmiyor ve direkt atmaya çalışıyor ya. Çimenin içine girsene Allah aşkına. Ya çimenin içine gir, zaten uzağa atacak o.
Tamam tamam.
Allah'ım bu bu oyuncu da hiç anlamıyor Juju'dan. Arkadaşlar Juju'nun özellikleri şöyle. Suda yavaşlatma atıyor. Çimende daha uzağa atıyor. Ve çimene girmiyor bak. Abi çok az canı kaldı ve bilerek atmıyor ya. Hadi öldür öldür onu öldür.
Çok bebek şeklinde oynuyor.
Heh. Juju mu?
Evet.
Juju bebek şeklinde mi oynuyor? Bese derim. Bak.
on altı dakika geçmiş.
Ya yuh ne ara geçiyor ya. Dakikalar da çabuk geçiyor. Sanki saniye gibi geçiyor. Yaz bitti ya, hemen dakikalar geçmeye başladı. Saniye kadar. Mesela bir saniye bir dakika oluyor neredeyse.
Son bir maç oynayacak Anıl, sonra da bitecek.
Yo bir.
Çünkü bayağı şey.
O zaman devamı part ikide olsun.
Evet.
Abi öldüm ya. Multisi.
Bizim diğer videonun part ikisini şimdi çekeceğiz.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar. Dün biz arkadaşlar şey oynamıştık. Bir dakika, Supercell'den birisi davet etti. Hayır istemiyorum. Yabancılarda ben
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
El salla. Ben sallayamıyorum, kamera tutacağım.
Dur ben de rozetle el sallayayım. El sallayan bir rozet var mı? Neyse boş ver.
Var.
Şöyle yapayım ben de. Böyle besle.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay. Dur, dur şöyle yapayım.
Ben de yapayım. Bakayım bir dakika.
Yapamıyorum ki.
Görünmüyor.
Ay dur. Bay bay.
Anıl Anıl.
Dur tableti kapattım. Bay bay arkadaşlar.
Tamam. Anıl ya biraz aşağıya göster. Buraya göster. Şöyle yapalım.
Dur dur dur. Bay bay arkadaşlar. Hadi mesela video durdur, hadi bitti. Bay. Video bitti hadi.
Bye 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 bye.
Hadi.
Görüşürüz.